Oğlum müzik o kadar hoşuma gitti ki şu an sadece menüde kalabilirim abi. O kadar yani. O kadar hoşuma gitti <laughs> müzik. Bir garip oyun. Evet, yepyeni bir seri. Yani daha doğrusu şöyle. Tek bir oyuna değil de birden fazla garip oyunları kimse tarafından bilinmeyen ya da bilinse bile böyle çok çok az bir kitleye hitap eden, böyle unutulmuş, köşeye atılmış garip garip oyunları oynayacağımız bir seri olacak ve ilk konuğumuz City Racing. Evet, isminden bile belli zaten garip oldu. Hemen şuraya ismimi yazıyorum Razor diye. Heh, bin dokuz yüz yirmi varsa tamam. Bunları yükselttik. Ultra diyor. Bakacağız Ultra <laughs> nasıl olacak bakalım. Kontroller falan var. Tamam abi. Şu an şu an okey. Menü falan. Müzik çok güzel. Başlıyoruz. Start new game dedim. Let's go. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Happy... <laughs> Evet, grafikler biraz e, yeni nesil duruyor. Oo, arabamıza ne olmuş lan? Evet, araba bir bu Ultra'dayız şu an. <laughs> Haberiniz olsun. Yanlış anlamayın yani. Evet, araba mahvolmuş. Ne oluyor oğlum? Nereden çıktı bu araba? Harpten mi çıktı ya? Evet, şehre geldik. Valla bence bu arabanın şehre, bırak şehri köyde bile gitmemesi lazım yani. O kadar. Abi eziyorsun. <laughs> Az daha kadını eziyordu. Evet. Evet, muhteşem bir hikayeyle başladık abi. Ayarlarımız. Evet, gaz, dur. Araba gidiyor. Dur. Gaz, tamam. Fren, zart, zurt. Abi göremedim. <laughs> Evet, kamera açılarımıza hemen bakalım. Şöyle yakın kameramız var. Evet, fazla yakın kameramız var. Hafif uzak var ve ön var. Tamam. İnsanların neden hepsi simsiyah onu anlamadım. Ben şimdi bu arabayı düzeltemiyor muyum? Yanlış mı anladım? Mekaniğe geldik. Repair dedim. Düzelt abi arabamı. Evet, beş yüz dolar istedi ama arabayı görüyorsunuz. Muhteşem oldu. Aa, rengini değiştirebiliyorum. Bir dakika, dur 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 dur. Rengini değiştirebiliyorsak o zaman şöyle bir. Bir dakika dur. Önce siyah yapalım abi arkayı. Ya da arkayı yeşil mi yapsak? Yok yok, siyah yapalım. İkinci renginde yeşil yapacağım. Ve şöylelikle of. <laughs> RazorXTurk arabası. İşte bu. Upgrade diyelim abi. Oha, bin yedi yüz yetmiş beş euro istiyor. Evet, hiçbir upgrade yapamıyoruz. Tamam. Evet, burada üstte şeylerimizi gösterdi. Güzel, güzel, tamam. Hemen ilk yarışma gitmek. Oo, polis var. Bir saniye. Fren yapabil şey yapabiliyor muyuz? Korna yapamıyoruz. Oğlum önünüz bomboş, yürüsenize lan. <laughs> Okey, ilk yarışma doğru gitmek istiyorum. Vallahi map dizaynı, oyunun ayarı biraz değişik. Hani dönmüyor araba. Acaba arabadan kaynaklı mı yoksa oyun mu bozuk? Bilemedim şu an. Bu arkadaşlar da yarışacak herhalde. Bak bak, dönmüyor araba şu an. Var ya, kıracağım yani. Oku kıracağım, dönmüyor. <laughs> kırkla gidiyorum arkadaşlar. Hızlı da gitmiyorum. Evet, şöyle ilk yarışımıza girelim o zaman. Need for Speed Most Wanted. Ee, <laughs> upgraded versiyon. Aha. Eyvah. Yalnız trafiği tıkıyoruz şu an. Lan oğlum bu nasıl yarış? Başladık. Ezebiliyor muyum bunları? Ezemiyorum sanırım. Ben şu yarışımızı bitirelim hızlı bir şekilde. Of of of. Fena gidiyoruz. Şuradan bir şöyle hop. Eyvah. Lan dur. Bir şey diyeyim mi? Fena değil. Bu arada şu an gecenin iki buçuğu üçü falan. O yüzden bağıramıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Anam anam. Bu arada fena gidiyorum şu an. seksende falan. Lan lan lan. Lan arabanın hiç mi ağırlığı yok be? Hiç mi yok yani? Belayım oğlum ben. Bana bulaşmayın bak. Şu an zamana karşı yarışıyoruz. Başka bir yarışçıya karşı değil. Hop. Makas atıyorum. Eyvah eyvah.
Aman aman aman, yavaş, sakin sakin, tamam. Buralar da güzel döndük he. Biz de deriniz he. Şuradan döneceğiz şimdi. Anam dur, soldan dönüyormuş. Okey. Buradan da hı! Hızlı bir şekilde dönelim. Buradan da dönelim. Abi yine mi dönüyoruz? Bu arada az önce polis gördü beni ama hiçbir şey demedi. Ee, bu arada zamanımız bitti ama yüzde seksendeyiz daha. Daha ne kadar hızlanabilirim onu çözemedim. Yetişebileceğiz mi bakalım. Anam. Eksi saniyeye düştük. Ne demek oluyor bu? yüzde doksandayım. Para kazanamayacağım mı? Hayır. Abi eksi on saniye yedik neredeyse. Çüş. Çüş. Çekilin çekilin. Kaç para vereceksin? Nasıl böyle ya? Oh lan sonuncu oldum. Ne? Abi dalga mı geçiyorsun? Oyunun verdiği basic araba. Acaba biz para şey parayı full renge harcadık. Hata mı yaptık ya? Dur bakalım, bir de şuradaki yarışa gireceğim. Aman. Oo adamı adamı ezdim, polis peşimde. Lan o nasıl bir polis seviyesi abi? P N G polis mi aldınız anasını satayım? Tamam, kabul ediyorum. Hadi yarışalım. E polis peşimde mi olacak peki? Öf, arabalara bak bir de bizimkine bak anasını satayım ya. Yamuk yumuk, burnu burnu bozulmuş. Çok epik bir başlangıç. Evet sayın seyirciler. Eyvah. <laughs> Lan gidin. Tamam. Şu an çok iyiyim. Abi ne oluyor ileride? Lan oğlum gerizekalı. Bak vallahi ben yap. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. üç tane polis peşimizde. Harika şu an. Trafiğin de ağzına sıçtık. Muhteşemiz abi. Kesinlikle dikkat çekmiyoruz. O mekanik abinin dediğini yapıyoruz abi. Şu an. Tam anlamıyla onu yapıyoruz yani. Şu an dördüncü sıradayız. üç olduk. iki olduk. bir olamadık. Olduk. Tamam. Herkes kaza yaptı şu an. yüzde ellideyiz. Bence bunu yaparız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop. Wow, çok epikti. Gerçekten inanılmaz epikti. Ne oluyor oğlum? Bir anda müzik kesildi. <laughs> Korkuyorum. Bir şey diyeyim mi? Sanırım kazanacağız bu yarışı. Aman sakin. Of. Drift'i gördünüz mü? Drift'i gör... Oğlum ben de gördünüz mü diye soruyorum. Tabii ki gördünüz. Video izliyorsunuz anasını satayım ya. Şizofrene bağladım iyice. Bas abi bas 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 bas. Geliyorlar bas. Hadi lan. Allah aşkına götünü biraz kaldır ne olur. Hadi çok az kaldı bak. Birinci olacağız. Hadi hadi parayı alacağız hadi. Abi çok az kaldı. Okey. Tertemiz. Ver abi paramı. Nereye gidiyorsun araba? Dur. Kaç para kazandım? dört bin sekiz yüz elli euro. Let's go. Nasıl otuzuncuyum ya hala? Nasıl ya? Evet. <laughs> Ne olmuş oğlum burada? Lan dur, ağaca çarptım. Enes Batur. Dayı. Yaşıyorsun. Sanırım yaşamıyor arkadaşlar. B ile de bu arada arkaya bakabiliyoruz ha. Şş. Ayık olun. Okey, şu an tatlı tatlı şehirde sürmek istiyorum. Çok aksiyonla başladık. Şuradan girebilir miyim? Of, girerim tabii be. Bu arabayı çok hafife alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada her yer polis kaynıyor şu an. Korkuyorum biraz ama. Şöyle bir Mahmut Usta'ya gelelim. Kaç para istiyorsun? üç yüz kırk yedi euro. Sen de az değilsin ha. Şöyle bir başlangıç seviyesinde şunları bir yapalım. Şunu da yap. Para bol abi şu an. Tamam. Tekerlekleri salla anasını satayım. Ha bir dakika, passenger landing diyor. Arkadaşlar takside olabiliyoruz sanırım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu arada araba bayağı hızlandı şu an. Oha. Oğlum araba bayağı hızlandı. Dur.
Bir dakika dur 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 dur. Oğlum araba fena hızlandı, şuna bak. Motion blur bile var. Şu az önce el eden adamın yanında duracağım bir saniye. Taksilik yapabiliyor muyuz gerçekten? Aha. iki bin euro. Gel abi gel gel. Hiç sıkıntı yok. O zaman a, zamanım var. Dur. iki bin eurodan başlatıyor. Oraya gideceğiz. Okey. Tamam oğlum sakin ol. Ben de yanlış bir şey yaptım zannettim. Polise çarptım, hiçbir şey olmadı. Muhteşem bir oyun. Fazla realistik. Beğenmedim o yanını. Çok fazla gerçekçi yapmışlar. Yani grafikler olsun, oyunun mekanikleri olsun, araba sürüşü olsun, kamera. Her şey çok gerçekçi. Fazla gerçekçi yapmışlar. Hoş değil abi. Yani tamam gerçekçilik güzel ama böyle bir oyuna yakışmamış bence. Biraz daha az gerçekçi yapabilirlermiş. Bakar mısınız abi? Neyse. <laughs> Bu arada map falan güzel ha. Şş, kırsal alanlar falan var. Need for Speed'lerde bile yok. Oha bu nasıl bir yokuş? Bu nasıl bir yokuş? Lan bu nasıl bir yol? Nereye soktun bizi? Allah belanı versin oyun. La ben nereye gidiyorum? Abi nereye gidiyorum ben? Map de yok. Oğlum ben nereye geldim? Dur. Dur. Lütfen dur artık. <coughs> Hep beraber arkadaşlar. Eğer iyi yaşa dediyseniz yani. Demediyseniz de canınız sağ olsun, ne diyeyim abi. Bu arada çok salak bir şey yaptık. Buraya geldik. Bu yokuştan bu araba çıkacak mı? Bir anda önümüzde araba doğuyor. O da çok gerçekçi olmuş. Fiat Egea. <laughs> Atlaya atlaya gidelim. Arabanın anası ağladı zaten. Yavaş yavaş. Aman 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 aman. Tamam. Çok güzel kurtardık burayı. Peki bu soktumun oku. Neden bana sadece... Ne oluyor lan? Ne oldu oğlum? Araba çatıya uçtu. O neydi abi? Bak şerefsize bak. Bas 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 bas. Allah kahretsin, adam bin sekiz yüz dedi, bin beş yüz, bin dört yüze kadar düştü ya. Nitro falan yok mu? Allah aşkına. Arabanın sesi de paso kesilip duruyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Aha geldik geldik dur. bin üç yüz bin üç yüz dur abi, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Bu devirde para kolay mı kazanılıyor zannediyorsunuz? Şurada durayım. Hoppa. bin üç yüz doksan yedi. Lan bin dört yüz yazıyordu orada. Şerefsizin evladı. Neyse. Gidelim şu arabayı yaptıralım. Lanet olsun ya. O ok yüzünden olmadıysa var ya benim de adım Rıfat değil bak. Vallahi değil. Selamünaleyküm. Abi şu arabayı bir daha yaptıracağım da ben. Kusura bakma. Paso'da giriyoruz anasını satayım. Doğan gibi. Paso <laughs> sanayiden girip çıkıyoruz. Evet bu taksicilik fena değilmiş ya. Yani saçma sapan yerlere gitmediğiniz sürece bence güzel para kazanılır burada. Çünkü bir yarış ortalama üç bin beş bin arası veriyor. Bundan üç tane yapsan o parayı çıkartırsın bence. Allah belanı versin. Şerefsiz. Arabayı daha yeni yaptırdım. Göt. Ananı. Lan az önce adam yoktu orada. Kafayı yiyeceğim ya. Abi kameranın şeyine bak. Of, artı eksi görüyorsunuz. Bakın nasıl parlıyor. Of ablacım Allah razı olsun. Vallahi koşmasam var ya çarpıyordum ha. Yalnız şehir çok acayip güzel ha. Vallahi yaşayan bir şehir yapmışlar. Helal olsun. Kaç para veriyorsun? iki bin dokuz yüz. Git ya. Ben daha yeni beş bin kat. Oğlum sen gerizekalı mısın? Önündeki arabayı görmüyor musun? Galeriye girmek istiyorum ya. Bir saniye dur. Şu galeriye bir bakayım. Ne veriyor? Araba. Hmm. Bu benim arabayla aynı kanka. Yani gerçekten benim arabayla aynı bu. Bu da aynı. Ha, bu güzel. Bu biraz daha farklı en azından ama bu ikisi hani bildiğin aynı birader. Hatta benimkinden daha kötüler. Şerefsizlik yapmaktan. Hadi başka şeye bakalım, galeriye. Basıp gidiyorum ben buradan. Araba da çok tatlı ha. Vallahi yani arkaya falan bakınca aşırı tatlı görünüyor. Aha bir tane daha taksi. İnşallah benim gittiğim yere gidiyorsundur. Dur şimdi İstanbul taksi iki bin iki yüz kırk bir lira. Şey euro. Nereye gidiyorsun kanka?
Az önce bizim yanlış girdiğimiz yere gidiyor galiba. Map'i görmediğim için bilemiyorum. Şuradan girerim. Selamünaleyküm. Abi aman. Oo, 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 oo. Lan çarpışan araba mı oynuyoruz? İt. Öyle vurulur mu adama? Evet, İstanbul Köprüsü'nden geçiyoruz şu anda. Bakın bakın bakın. Bir anda önümde doğacak muhtemelen. Evet. Şaşırdık mı? City Car Driving'de her şey mümkün. Bakın. Gördüğünüz gibi makas atmaya çalışırken dikkat edeceksiniz. İki kere bakacaksınız. Oyunun çankları yüklenmiyor abi. Yani ben seni oraya muhtemelen bin dokuz yüze falan götürürüm ya. Tahminim o yönde. Of. Bu arada iş, oyuna alıştım ha. Vallahi alıştım. Abi inşallah o yoldadır. Çünkü ben o yolu bir daha çıkmak istemiyorum ya. Umarım oradadır senin ineceğin yer. Yoksa kendimi denize atacağım bak söz. Vallahi denize atacağım eğer orası değilse ineceği yer. Bundan emin olabilirsiniz. Burası çok tehlikeli bir yol. Az önce de örnekli bir şekilde gördük. Aman. Çekil abi sen önümden. Çekil. Çekilir misin? Teşekkürler. Bu arada fena fena kesiyor şu an parayı. bin dokuz yüze inecek. Hatta bin sekiz yüze falan götüreceğiz yani. Aa tamam burası burası. Bas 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 bas. Tamam bin dokuz yüze geldik. Güzel güzel. Tam da tahmin ettiğim gibi çıktı. Şunu geç. Hop. Çekil lan çekil. Allah belanı versin. Tamam. Lan Allah. Tövbe estağfurullah. Oğlum gerizekalı mısın? Şerefsizi görüyorsunuz değil mi abi? iki santim ya. iki santim kaçırdım diye on, on euro kesti. on euro. Memleketin çivisi çıkmış ya. Yemin ederim memleketin çivisi çıkmış abi. Böyle bir şey olamaz. Şuraya gireyim bakayım. Burada ne satıyor adam? Merak ettim. Ee, oo, bu araç çok güzelmiş ama on altı bin beş yüz istiyor. Bunu geç. Ay bu da çok güzel. on altı bin beş yüz istiyor arkadaşlar. Bu araçlar hem çok hızlı hem de çok güzeller ama onları <laughs> biraz zor alırız herhalde. Çünkü on altı bin beş yüz nere? Bizim para nere? Şu neymiş bakalım? Zamana karşı galiba. iki bin iki yüz elli. Götüne sok, tamam. Şunları ezeceğim ya. Bir de şöyle polis kovalamacasına bakmak istiyorum. Of of ne kadar soruyor ezmesi. Oyunda. Şu an beş yıldıza eriştik galiba. Yani oyunun beş yıldızı bu. Tank falan gelecek mi merak ediyorum. Oh ne güzel izliyorum. Çok mutluyum şu an. Selamünaleyküm polis abi, neredesin? Lan arkamdaydın az önce. Oğlum polis nerede, bu kadar polis seviyesi var? E hani polis? Hıy, lan K dokuzlar geldi gerçekten, ben şaka yapmıştım. Ananı satayım, K dokuz geldi. Yapma dur dur. R S seviyesine bak nasıl yükseliyor hemen. Arkadaş şş, bunlar şakaya gelmez. Lan birader ne yapıyor? Evet gördüğünüz gibi City Car Driving'de şerefsizlere, e, polislere yardımcı olmak için siviller de dahil oluyor. Vuruyorlar falan durdurmak için. Yalnız siz beni yakalayamazsınız, tamam? Siz beni gerçekten yakalayamazsınız. beş taneniz bir tane ben etmez lan. He? beş taneniz bir tane ben... Bir dakika. Çok harika bir fikir var aklımda ama yapabilir miyim bilmiyorum. Lan ne yapıyorlar onlar? Öpüşüyorlar mı? Kanka dur. Heh, ittir ittir aynen. Aynen aynen. Araba çıkmıyordu. Vallahi Allah razı olsun dayı. Yalnız arabamı mahvettiler. Canım çok azaldı ama. Allah. Şuna bak sen ya. Hareketlere bak ya. Araba sağa çekiyor arkadaşlar. Bir ayağı to şeyde. Mezarda.
Öyle söyleyeyim. Şuna çarptırabilir miyim? O da mı polis arabası? Yo, değil. Hop, sivil ezdin. Böyle polis mi olur? Sivil eziyor. Hey, sivil eziyor. Polis sivil eziyor. Tamam, onu gördük az önce. Ama oğlum götüme yapıştı lan, bu ne? Allah belanı versin. Oo, wow, wow, wow. Yalnız A I seviyesi Most Wanted gibi ha. Yalnız araba patlayacak. Şuradan kaçmam lazım. Öleceğim. Motor patlayacak arkadaşlar. What the fuck, ne oluyor? Oo, iki yüz dolar, iki yüz euro kazandım. Oğlum çok az. Hayvan gibi araba. Bir dakika, ben şimdi bunu mesela sokabiliyor muyum? Sokamadım. Öldüm mü? Ölmedim. Kaçabilir miyim? Kaçamadım. beş yüz euro. Bu kadar. beş yüz euro verdi. Ya burada katliam oldu lan. beş yüz euro ile mi kurtuldum sadece? Allah belanı versin senin de. Polis araması varken Mahmut Usta'ya girebiliyoruz. <clears throat> Çok iyi. Muhteşem. Bak bak, herkes öldü burada. Acı çekiyor şu an insanlar. Burada trafik kilitlendi benim yüzümden ve beş yüz euro. Muhteşem. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa diyeceğim. <sighs> Bir tane ülkede böyle aslında adalet sistemi. Parası olan tak tak geçiyor. Ama neyse, konuşmayayım çok. Ben intihar edeceğim arkadaşlar. Wow. En azından ara sahne koymuşlar. Öyle diyelim. Bu kadar. Hala gaza basabiliyorum. Ha, ölmedim. De buradan nasıl çıkacağım kanka? Scuba diving mi yapacağım yani bu arabayla? Evet. Ara oyun kilitlendi şu anda burada. Çok ilginç bir oyun. Tam da başlığın hakkını verdi. Bir garip oyundu. Valla siz neler düşünüyorsunuz? Gariplik seviyesini on üzerinden kaç verirsiniz? Bu oyunu oynar mıydınız? İnternette ücretsiz bir şekilde bulabiliyorsunuz bu tür oyunları bu arada, haberiniz olsun. Bir garip oyun serisindeki oyunların çoğu muhtemelen ücretsizdir internette, haberiniz olsun. Hepsi için söylemiyorum. İleride belki istisna falan çıkar ama geneli böyle olacak. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin o zaman. Ve benim yaptıklarımı yapmayın. Hoşça kalın. Bay bay.